RobloArk.
RobloRunner'cım.
RobloArk ne haber?
İyi, ben sanırım kendimi gemide buldum. Ne yapsak acaba?
Biz bir sabah gözümü bir açtım.
Ben... Vaa!
Gemide doğmuşum.
Yeşilliyim ya ben.
Aa, yeşil mi ya?
Aa.
O zaman o zaman şöyle bir nani nani yemedin mi sen?
Yemyeşil. Aa, neredesin RobloRunner'cım? Neredesin? Nerede? Nerede?
Patlatmakla patlatmakla meşgulüm şu an.
Aşağıdan aşağıdan bir patates kafa geliyor.
Aa, ne patatesi ya?
Aa, patates kafa buradan. Aa, gemim yıkılıyor.
Ne oldu ya, beni mi beni mi beni mi vuracaksın?
Aa, gemim yıkılıyor.
Mahvedeceğim. Mahvedeceğim.
Aa.
Mahvedeceğim seni.
Ve birileri oha.
Sizin siz bu arada ne oldunuz ya?
Laf.
Siz bittiniz ya abi.
Aa, yıkıldık. Bittik. Mahvolduk.
Aa, gelme arkamdan.
Takip. Sıkı takip.
Gelme, gelme. Ben de senin gemiyi vurayım bir yandan. Hop, ne oldu? Ne oldu?
Aa! Aa, resmen.
Bir yandan bir yandan vurmaca.
Aa,
Aa, beni mi vuracaksın?
aa.
Ama ben senin base'i yok ediyorum. Ana hala beni vurmaya çalışıyor ya.
Olmaz öyle.
Al. Al sana.
Oy!
Al sana bombe.
Bombe.
Al sana bombe.
Bombeyi yedim.
Kaç oradan, kaç, geliyor sana.
Oldu mu böyle? Oldu mu böyle? Aa!
Ne oldu?
Ben
Ne oldu? RobloArk.
resmen oyunda professional.
Hop. Pat. Duydun mu sesi?
Aa!
Pat.
Seni buradan yok edeceğim.
Yok oldun ya.
Daha iyisini yapabilirim.
Ya.
İntikam. İntikam geliyor.
Sen intikamını ala dur, ben senin gemiyi batırayım bari ya. Allah Allah, senin gemi battı ya kardeşim.
Of ya, of ya, gemim batıyor ya.
Ah be, ucundan sıyırdı ha. Yine şanslısın.
Aa.
Şu mavi beni patlatmaya çalışıyor ya. Sen kanki, sen hayırdır? Ah be oğlum be. RobloArk peşimdesin.
Sıkı takipteyiz. Sıkı.
Ama ben bir yandan da sarıları indiriyorum. Ah be, onu nasıl vuramadın ya?
Aa.
Aa,
Aa, patladı.
biri patlattı ya, ne oldu ya?
İntikamımızı aldık.
Yok, ben senin takıma saldırmaya devam ki.
Senin takım senin takım tırt çıktı ya.
Sarı. Benim takım sıkı tutmuyor ya. Benim takım artık tutmuyor ya.
Aa, sizin takımdan biri beni bombalamaya çalıştı.
Neden ya? Ben kırmızıları şöyle bir bombalayaraktan gideyim. Bombalamasyon. Bu benim misyon.
O ne ya?
Aa, RobloRunner mıydı o ya?
Yok yok, ben değilim. Ben değilim.
Eee, RobloRunner yalancı. RobloRunner yalancı.
<laughs>
İnanma RobloRunner'a.
Abi sarı takım, sarı takıma geçmiş olsun.
Sarı takım. Yani.
Bizim takım ayakta. Gençler patlatın. Roblox neredesin ya? Kenarda ağlıyor musun yoksa?
Aa, kırmızıların base'inde kırmızıları indirmece.
Hey, çekil oradan.
Ah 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 ah. Yaşasın kötülük.
Hayır.
Yaşasın.
O zaman o zaman sen geçmiş olsun. Neredesin sen?
Artık bitti. Hop, kırmızılar öldü.
Hayır.
Kırmızı takım elendi. Kimdi az önce bana sıkan?
Yalnız bu bu hain bir saldırıydı. Ben kabul etmiyorum bunu.
Aa, neden ya? Allah Allah.
Tabi tabi gelemedin.
Ne oldu ya?
Tabi gelemedin gemi savaşında ağlarsın.
Ee, enfeksiyon. Kırmızı takımdaki herkesi al.
Neredesin ya? Oo.
Kazanmak için takımındaki herkesi al diyor. Nedir bu?
O ne ya? Takımımdaki milleti mi öldürürüz?
Ee, zannetmiyorum. Yani dead.
Sen hangi takımsın?
Ben yeşilliyim. Siz neredesiniz?
Ha, öyle diyorsun yani. Ben takılıyorum ya. Hayat. Hayat şartları zor biliyor musun Roblox'cum?
Hayat şartı. Oo, RobloRunner.
Hayat şartları zor ya.
Yeşile
Ben
resmen base'inde bir virüs var.
Bey Base'deki hain kim?
Base'deki hain virüs. Oo, mavi bir... Oo! Kafama R P G yedim.
E, yersin. Ben direkt yeşil bizim düşmanımızdır.
Ee, o Mavi. Ee ben ne oldu ya? Maviye geçtim bir anda. Yeşilde başladım. Ne oldu?
Ne oldu ya sen nasıl ya? Sen ne oldun sen?
Sattım ya.
Takımını mı sattın?
Ben resmen takımı satmışım galiba ya.
Ben de şeyleri bombalıyorum ya. Yeşilleri bombalıyorum. Bilseydim maviyi bombalardım.
Ah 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 ah.
Abi biz takım arkadaşıyız şu anda. Gel gel yeşile.
Nasıl ya?
Gel yeşile.
İçerideki hain. Neyse.
Lan sattın takımını ya.
Takım değiştirmek
T- takımını satan adam adam mıdır? Madam mıdır? Ben gittim kardeş.
size adamlığımızı kimseye sorgulatmayız.
Ne oluyor ya? Bizim bir takım bir batmış. Hayırdır? Bu sarılar çok fazla şeymiş. Onları bir vuralım.
Karşı tarafa geçemiyorum ya. Karşı tarafa geçemiyorum ya.
Ağlama, oyna.
Of ya.
Ah be, vuramadık ya. Görüşürüz, görüşürüz. Kırmızı takımdaki adam. Küçük adam.
Yeşil bitiyor. Yeşil adam. Üzgünüm. Üzgün değilim.
Ah be, ah be oğlum. Herkes, herkes kurt. Herkes birbirini vurmak için bekliyor. Aa sen hayırdır?
Her an her şey olur.
Sen ah be, patladık.
Yeşil takım yok edildi. Evet.
Aa ne oldu ya? Beni beni kırmızı takım aldı. He,
Hemen kırmızıları yok etmece.
hedef ben miyim Tayfun? O zaman kendi base'ime sıkayım biraz ya. Eski base'ime ya. Sen kank görüşürüz ya.
Hop.
Kendine iyi bak ya.
Hop.
Abi bizim aa gençler siz hayırdır ya beyler. Benim adayı yıkıyorsunuz. Ya abi benim benim adayı yıktılar ya.
Hop.
Oğlum siz hayırdır?
Hoppa. Kırmızı takım elendi.
A- ama böyle haksızlık mı olur ya? Mavi takım da başlattı bize. Ve ne anladım ben bu işten.
Yapacak bir şey yok. Eee. RobloRunner'cım yani. Uyumayacaksın.
Neyse.
Siyaset.
En fazla kili biz almışız herhalde. sekiz.
Roblo.
Yakışır.
Wow.
O zaman hangi takımdasın RobloArk?
Acaba turuncuda mısınız RobloRunner'cığım?
Bakıyorum size. Aa, yeşildeymişsin ya. Ne kadar üzüldüm, ne kadar üzüldüm.
A! Hemen şöyle.
Ben ben kendi alanımı savunacağım bundan sonra. Gelen gidene şey yapacağım.
Ben ezberi bozarım.
Patlatacağım. Ah be oğlum be. Benim şey boşuna gitti ya. Şu sarılara da iki üç tokat.
Hangi takımdasınız RobloRunner'cığım?
Ben takım tutmuyorum ben ya.
Ben şey, takım tutmuyorum.
Ben
Şuradan bir patates kırmızı gördüm ama
ne patatesi kardeşim.
acaba yani ben bilemiyorum yani.
Bence öyle değil ama sen bilirsin. Abi bizim içimizde hain mi var ya bir tane?
Yani ben bilmiyorum yani. Acaba hain kim?
Abi benim gemi sıkıştı yine ya.
Of ya.
Hep böyle oluyor. Aa, ne haber ya Roblo? Ne haber ya pat?
A!
Sen bir patladın. Pat.
Bir ufak patladım. A! Bu ihanetin cezasız kalmayacak RobloRunner.
Yok daha neler. Ben ben size ne yaptım? Ben bu takıma ne yaptım?
Bu ihanetin bir bedeli var ve o bedel birazdan yani bir şekilde ödenecek.
Ödenecek mi?
Öleceksin RobloRunner.
Hayır.
Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir takım.
Abi ben and içtim ya. Sizin takıma huzur yok.
Yani bu senin için bir ba- yeni bir başlangıç olacak. Bildiğin kırmızıyı unut.
Ya o?
Onu da unut. O hiç var olmaz.
Onu bir daha göremeyecek miyim?
Hayır RobloRunner.
Çok iyi ya. Şey, Roblox'cığım sizin takım, sizin gemi bir indi ya. Sizin gemi şöyle bir
Yani kim kimin gemisini indiriyor? Kendi gemimin payını indireyim.
geçmişler olsun. Geçmişler olsun.
Aa, aa, ne oldu ya? Kırmızı gemi bir yıkılıyor sanki. Kırmızı gemi.
Ben tek başıma, tek başıma.
Kırmızı gemicim, kırmızı gemicim. Kırmızı geminin yer ile bir bağlantısı kalmamış.
Hayır ya, benim takım niye uyuyor?
O
Aa, ne oldu ya RobloArk?
kırmızı takım elendi.
Hayır, hayır.
Yeşil takım kazandı.
Hemen ardından o da elendi.
Oo.
Hemen ardından o da elendi. Merak etme. Tepedekiler tepedekiler sıkı tutmuyor diye şey yapma aslanım.
Yeşil takım.
Boş verme yani.
Yani bari zardan düşseydik.
Olur öyle yani. Yak. Ne oldu ya?
Evet.
Ne, hangi oyuna geçtik ya?
Evet. Ortadaki hedefi biz kapacağız.
Aa, biz bizimkiler uyuyormuş ya.
Her şey.
Abi ben ah bir an böyle gafil avlandım. Ama olur öyle ya, değil mi?
Evet. Ortayı mavi yaptım. RobloRunner patlatmaca.
Of, çok sert.
Of of. Yeşiller bir anda öne geçti. Ne oldu ya? Mavi puanlar
Şu yedi numara nasıl vuruyor ya? yedi numaralı silah.
yedi numaralı silah böyle sıka sıka.
Allah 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 Allah.
Aa! Mavi onda kaldı. Ne oldu ya? Biz bir bastırın aslanlarım. Ulu davamız için.
Ben kırmızı takım sefiri olarak bu işe hemen bir müdahale edeceğim.
Aa, on iki, on iki.
Hop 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 hop. Kes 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 kes. Queen. Queen tanımam.
Aa!
RobloRunner kes. Kes kes kes. Ne oldu ya?
Oluyor mu RobloArk?
Sarı nasıl sıkı tutuyor böyle ya sarı?
Abi sen bekle, asıl sıkı tutmayı şimdi göreceksin sen.
Sarı çok pis sıkı tutuyor ya.
Ya sal beni da, sal beni da, sarıyı kesiyorum da.
Oo, sarılara ölüm, sarılar. Kill. Kill the sarılar. Kim beni vurduysa. Kalan zaman kırk beş saniye, kırk beş saniye daha sarılar aşmış ya, altmış olmuş. Hepimiz birleşsek sarılara oynasak anca.
Ah be.
Üzgünüm RobloRunner.
Ya biz niye on altı kaldık ya? Bir ben mi mücadele ediyorum burada ya? Harbi de bir ben mücadele ediyormuşum ha. <laughs> Skor tablosuna bak.
<laughs>
Bassın bu dünya, bitsin bu dünya.
RobloRunner. Evet. Sarı takım elendi. Sarı takım nasıl eğlenebiliyor?
Nasıl elendi ya bunlar?
O on sekiz kill almıştım şahsım olarak. Bence bir bug var.
Çok güzel. Ben bir şeyler oldu. O zaman burada sona erdirelim. Herkese izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar RobloRunner sıkı tutmuyor, haberiniz olsun.
Yok öyle bir şey yok.